Merhaba canlarım, ben Ceyda, ilişki danışmanı, evlilik terapisti ve yaşam koçunuz. Nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Yılın ikinci bayramı, Kurban Bayramı'nda hayırlısıyla çok güzel yaşadık, uğurladık, gönderdik ve böyle neşe ve huzur içinde artık bundan sonraki hayatımıza devam edeceğiz. Ben sizlerin bilemiyorum ama nasıl geçirdiğinizi benim için hayatımda geçirdiğim en güzel bayramlardan biriydi diyebilirim. Çok mutlu ve çok huzurlu bir bayram geçirdim. Neden mi? Bakın hepinize Arife günü yapılması gereken güzel bir çalışmayı vermiştim. Tabii ki çoğu yapanlar oldu, kaçıranlar olmuştur ki artık seneye inanıyorum ki yapacağınızı. Kaçırmamanız için de lütfen bildirim tuşu tüm olana bakın, tüm olana lütfen tıklayın. Birazdan öyle güzel bir çalışma yapacağız ki. Öyle güzel bir çalışma yapacağız ki. Bakın bazen isteklerimiz oluyor, hayallerimiz oluyor. Hayallerimiz çok var. Yerine gelmeyen, olmayan hayallerimiz var. Dilek duaları paylaşıyorum, çalışmaları paylaşıyorum biliyorsunuz. Birçok kişinin oluyor, birçoğunun da olmuyor. İşte bunların sebeplerini birçok kez anlattım. Buradaki yanlış kodlamalardan ve buranın dolu olmasından dolayı maalesef ki gerçekleşmediğini ya da çok zor gerçekleştiğini binlerce kez konuştuk. Bugün burada yapacağım çalışma inanılmaz güzel. O kadar güzel ki çünkü önce burayı rahatlatacağız, burayı ferahlatacağız, hayallerimizin gerçekleşmesi için odaklanacağız. Ondan sonra da iki tane çok güzel dilek çalışmamız var. O çalışmaları bakın video yazısına tıkladığınız zaman alta koyacağım. Birazını biriyle istersiniz, birazını biriyle. Mükemmel hayallerinizin nasıl gerçek olduğuna kendiniz bile şaşıracaksınız. O derece muhteşem, o derece güzel. Sadece benim söylediklerimi baştan sona lütfen videoyu atlamadan izleyin. Bu sizin yararınıza. Çünkü hayallerinize artık kavuşun. Güzel güzel. Önce kendinizi denemek veya daha doğrusu bu çalışmanın nasıl çalıştığını emin olabilmek için önce küçük hayallerden başlamanızı tavsiye ediyorum. Yani yarın bir isteğiniz vardır, onun olması gibi. Bir hafta sonra olması olan acil bir isteğinizin ya da bir hayalinizin olması gibi ya da bir aylık süredeki işte olması gibi. Burada yaptığımız çalışmada hayallerinizin gerçekten bu çalışmanın güzel çalıştığını ve hayallerinizin de gerçek olduğunu gördükten sonra kendinize olan inancınız, bilinçaltınızın rahatlamasını göreceksiniz. Ondan sonra çok büyük hayalleriniz için de sürekli bu çalışmayı her zaman yapabilirsiniz. Ben size bunun garantisini veriyorum. Çünkü Son günlerde denedim. İnanılmaz muhteşem sonuçları aldım ama tek başına çalışmıyor. Bunu söyleyeyim. Çünkü burada birazdan yapacağımız çalışma sadece bakın odaklanamıyorduk. Odaklanma sorunu vardı. Neden? Çünkü burası çok dolu. Ben size şöyle bir örnek vereyim. Bir düğüne gittiniz. Çok kalabalık. Bir taraftan orkestra çalıyor. Bir taraftan sanatçı şarkı söylüyor. Bir taraftan oynayanlar var. Bu tarafta kahkaha atanlar var. Bir tarafta da kızın tarafı kız evlendiği için, evinden uçup gittiği için ağlayan var. Bakın her köşe, her yer dolu. Zihnimiz işte burası da böyle. Burada acılar var. Yapılan kötülükler var. Uğradığınız ihanet var. Yapılan terk edilmeniz var belki. Belki para kayıplarınız var. Belki dolandırdığınız var. Belki bazen çok mutlu anlarınız var. Kahkahalarınız var. Ama tabii ki bunlar kahkahayı üzüntü daha çok olduğu için bastırdığı için de bilinçaltı tamamen üzüntüye, olmamaya, olmayacağına odaklanmış. Bakın esmalarla çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Fakat buradan inandırmadığımız sürece, buraya kabullendirmediğimiz sürece, buradan okuyup ama buradan da istiyorum ama olmaz ama isteyeyim, olmaz ama bir yapayım dediğiniz anda bakın zaten olmazı burası kaydediyor. Biz burada işte çoğu insan odaklanamıyor. Neden? Birçok hayaller kurmuştur. Hiçbir hayali bu zamana kadar gerçek olmamıştır. Kimi de işte ayrılık yaşamıştır. Daha nedenini bile bilmediği bir ayrılığı yaşıyordur. Burası karman çorman olmuştur. Kimi insanlar hem ayrılık yaşıyorlar hem de yoklukla mücadele verdikleri için. Hem ev, hem iş, hem çocuk, hem aşk birbirine girmiş burası. Anlattığım gibi o kalabalık düğündeki yüksek tempo gibi burası böyle fışkıran bir olumsuzluk. Bunun karşısında da çünkü burası dolu olduğu için de maalesef ki hiçbir zaman olmayacağına inandığınız için artık ne kadar esma okursanız okuyun, ne kadar dilek ritüelleri yaparsanız yapın, sonuç maalesef ki olmuyor. Bakın zaten bazı şeyler kaderseldir. Ben bir kere bunu söyleyeyim. Kadersel bir ayrılık varsa ortada zaten kabullenişe geçmeniz çok önemli. Siz direndikçe, bakın bir yerde bir direnç gösteriyorsunuz ki orada zaten o kapılar açılmıyor. Bunu binlerce kez konuştuk. Bitmesi gereken şey bitecektir ama her bitişin yeni bir gelişi vardır. Bakın ben hep söylüyorum biliyorsunuz hatunlarım, beylerim tabii size de.
Dünyada tek erkeği şu an senin sevdiğin adamın annesi doğurmadı. Tek kadın da senin annen doğurmadı. O yüzden lütfen sizi mutlu edecek, size huzur verecek insanların sizinle olması için güzel dilekler ve hayaller kurun. Ben kişi olarak belirtmenizden taraf değilim. Tabii seçim sizin. Artık bunu maddi olarak mı isteyeceksiniz? Maddi olarak da istediğinizde ya da aşk için mi isteyeceksiniz? Hayaliniz nedir şu an bilemiyorum ama lütfen size çok iyi geleceğine size inandığınız şekilde hayaller kurun. Dediğim gibi önce küçüklerden başlayın. Küçük hayallerden sonra baktınız ki çok güzel işliyor. Kocaman kocaman, kocaman kocaman hayalleri kurabilirsiniz. Evet, biliyorsunuz ki kocaman aile olduk. Burada abone olarak izleyen, özellikle de beğeni tuşuna basan ve yorumlara katılan herkesin hayalleri gerçek olsun. Ben iyi bir bayramdan çıktım. Enerjisi yüksek bir kadındım. Daha da yükseldim. Bütün benim enerjilerim o güzel, çünkü enerjiler geçicidir biliyorsunuz, bulaşıcıdır. Sizlere geçsin. Böyle ben her akşam, tabii asistanlarım yönetiyorlar sayfaları ama her akşam mutlaka mesajlarınızı okuyor ve beğeni yapan ve yorum yapan herkese gerçekten söylüyorum. İnşallah istemiş olduğu her ne ise hakkında hayırlı olan gerçek olsun diye böyle sizler için dualar ediyorum. O yüzden dualara katılabilmeniz için de ben kimler olduğunu görmem lazım biliyorsunuz. Görmediğim bir insana bir şey yapamam. Evet, <clears throat> şimdi bu çalışmayı birlikte yapacağız. Bakın, birlikte yapmak istiyorum. Daha sonra da başka bir isteğiniz olduğunda, başka bir hayalinizin gerçekleşmesini istediğinizde yine videoyu açın. Çünkü enerjiler geçicidir. Bunu ne zaman izlersiniz bilemiyorum ama ne zaman izlerseniz de baktınız bir hayaliniz gerçek oldu, başka bir hayal yine kurduğunuz bir hayalin gerçekleşmesini istediğinizde yine açın, yine benimle birlikte yapın. Şimdi çok sessiz ve sakin bir konuma gelin. Çok sessiz bir yere gelin. Çok sessiz. Asla ses, gürültü hiçbir şey olmayacak. Sizi rahatsız eden ve konsantrasyonunuzu bozacak hiçbir şey olmayacak. Şöyle rahat bir konuma gelin. Benimle birlikte bekliyorum. Evet. Şimdi bakın nefeslerimizin biliyorsunuz ki çok önemli yeri var bizlerde. İnanılmaz derecede nefes eğitimi aldım. Ekstra bu eğitimlerimin yanında. Çünkü nefeslerimizi kullanmamız çok önemli. Bugün çok farklı bir çalışma yapacağız. Her zaman biliyorsunuz ağızdan bir çalışma yapıyorduk. Bugün burundan bir çalışma yapacağız. O yüzden lütfen ağzımızı kapatalım. Önce kapatmadan önce derin bir nefes alalım. Evet. Derin nefes, ağzımızı şöyle çok sıkmadan kapalı bir konuma getirelim. Bakın şimdi benimle birlikte yapacaksınız. Benimle birlikte. Evet, şimdi sol burnunuzu böyle bastırın iyice, tıkayın.
Burası kapandı. Sağıyla nefes alın. Ağzınızı almayacaksınız. Ben şu an size anlattığım için. Sizin gözleriniz açık. Sola bastırın. Bırak. Burası şu an kapandı. Sağ ile 3 kez derin nefes alın. Tamam. Şimdi sağ tarafa bastırın. Solla 3 kez nefes alıyoruz. Tamam. Evet. Tekrar sola bastırıyoruz. Bakın derin nefes alacaksınız burundan. Ağızdan sakın vermiyorsunuz. Ağız kapalı. Evet. Sağdan yine. Kendinizi o kadar rahat. Bakın şu an zihinde bomboş hissedeceksiniz. Boş, boş, boşluk. Bakın şu an orası boşalıyor. Evet, yine sağ kapatıyoruz. Solla derin nefes. Ağız kapalı. Çok rahat. Bırak. Bakın şu an zihinde boşluk hissettiniz mi? Boşluk hissedenler bunu başarmış olacak. Eğer boşluk hissetmediyseniz videoyu başa alarak tekrar benimle birlikte yapın. Evet, şimdi bu sefer ben size anlattığım için açık olacak. Benimle birlikte benim açık olacak ama sizin kapalı. Şu an gözlerinizi lütfen kapatın. Kapatın. Sol burnunuzun deliğini kapattığınızda kapatın. Derin nefes alın. Kapat. Şu an çok kısmadan gözünü yavaşça kapat. Sağ ile nefes al. 3 kez. Tamam. Gözlerinizi sakın açmayın. Sağa kapat. Solla. Gözleriniz kapalı. Yavaşça gözlerini aç. Ve şimdi derin bir nefesle o buradaki bütün nefesi gönderiyoruz.
Şu an nasıl hissediyorsunuz? Bakın bunu yaparken eğer şu an tam odaklanamadıysanız baştan sona videoyu bir izleyin, nasıl olduğunu bir anlayın. Sonra videoda tekrar karşıma geçerek beni izleyerek lütfen yapın. Yaptınız. Şimdi yine gözlerinizi kapatıyorsunuz. Kapatın. Kapat gözlerini. Şu an burası bomboş. Bomboş. Boş, bomboş. Şu an sadece hayalinize odaklanma olarak bilinçaltınızı sıfırladık. Şu an hayal için hazır. Şu an siz gözlerinizi kapatın. Ben size anlatmak için karşınızdayım. Ama siz beni dinleyin. Gözlerinizi kapatın. Evet, şimdi yakın bir tarihte olmasını istediğin şey nedir? Ne istiyorsun? Neyin olmasını istiyorsun? Bir hayal et. Düşünmek için süre veriyorum. Düşünün. Ne hayal etmek istiyorsunuz? Ne hayal ettiniz? Neyi düşünmek istiyorsunuz? Zihninizi boşalttık şu an. Tamam. Şimdi gözler tamamen çok kısmadan böyle yumuşak bir şekilde kapalı. Siz kollarınızı böyle yerlere doğru bırakın böyle bu şekilde. Gözleriniz kapalı. Eller, kollar aşağı doğru sarkacak. Gevşemiş bir vaziyettesiniz. Bilinçaltı tamamen boş. Şimdi evet, hayal et. İstediğin şeyi hayal et. Hadi birlikte hayal et. Hayal et. Gözün kapalı, açma. Hayal et. Ne olmasını istiyorsan hayal et. O hayallere gideceksin. Hayalin gerçek olacak. Hayal et. Sakın açmıyoruz. Hayal ediyorsun. İmgele, yaşa. O anı yaşa. Hayal et. Evet. Gözleriniz kapalı. Derin bir nefes. Hemen burundan al. Ağızdan bırak. Harikasınız. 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 Bakın odaklanabilenler burada böyle boşluk hissetmişler. Hiçbir şey yokmuş gibi hissettiler. Eğer tam odaklanamayanlar dediğim gibi tamamen izleyin. Daha sonra tekrar izleyerek karşınıza alın beni ve benimle birlikte anlattığım şekilde yapın. Burası hiçbir şey yokmuş gibi olacak. Burasını boşaltacağız. Bu çalışma inanılmaz güçlü. İnanılmaz güçlü. Çok büyük fayda göreceksiniz. Peki bunu yaptınız. Buradan hayal ettiniz.
Bunların daha çabuk gerçekleşmesi için bakın videonun yazısına tıkladığınızda alta iki tane video bırakacağım. Bakın iki tane video. İkisi de inanılmaz güçlü dilek ritüeli. Oradan bir tanesini bazı dilekleriniz için, bir tanesi de bazı dilekleriniz için yapın. Ama şu anki bu çalışma için acil dilekleriniz için lütfen en üstte bırakacağımı yapın. Daha sonra da yine yapmak istediğinizde onun altındakini yapabilirsiniz. Çok büyük faydasını göreceksiniz. Bana binlerce kez teşekkür edeceksiniz. Binlerce kez teşekkür edeceksiniz. Çünkü o kadar güzel çalışıyor ki biz burada zaten daha öncesinde de odaklanma problemlerinden dolayı gerçekleştiremiyorduk. Bakın tabii ki ne için istediğinizi, ne istediğinizi şu an bilemiyorum. Ama eğer gerçekten rahmani bir şey istiyorsanız, hakkınızda hayırlı olan hayalleriniz gerçekten gerçek olacak. Bu o kadar güzel çünkü bilimsel olarak kanıtlanmış, net olarak ispat edilmiş güzel bir çalışma. Çünkü ben hocamdan öğrendim, nefes alma hocamdan nefes eğitimi alıyorum çünkü. Benim konumla çok alakalı olduğunu düşündüğüm için ve yaşam koçluğunu yaptım. O kadar insan, binlerce insana da uyguluyorum. Çok da başarılar elde ettik. Benim için önemli olan sizlerin kendinizi çok iyi hissetmenizdi ve biz bu çalışmalarla zaten bunları sağlıyoruz. Tüm yaşam koçluğunu yaptığım insanlar da bilir ki yaşam koçluğunu yaptığım insanlar arasında birçok ünlü isim de var tabii ki. Onlarla da çok güzel çalışmalar yaptık. Birçok sanat dünyası ve iş dünyasından insanların da yaşam koçluğunu yapıyorum. Onlarla da çok güzel çalışmalar yaptık ve çok başarı elde ettik. O yüzden herkesin seans almak gibi durumu olmayabilir. Seans alamayan arkadaşlarımız için buradan söylüyoruz. Eğer konuyla seans alamıyorsanız eğer katıl butonu var bakın orada. Katıl butonuna tıkladığınız zaman oradan bakın seans değildir arkadaşlar o. Orada sadece bir tane konuyla alakalı bir şeyi merak etmişsinizdir. Soru sormanız için. Bakın burada şurada bir yanlış anlaşılma oluyor. Şimdi seans gibi sürekli bizlerin çözüm üretmeli sorular soruyorsunuz. Bakın genel detaylı görüşmeler ve nasıl olacağını öğrenmek istiyorsanız seans alacaksınız. Ama onun haricinde katılda biliyorsunuz asistan arkadaşlarımız sizlere anında cevap veriyorlar. Ben gerektiğinde cevap veriyorum. Benim şahsen cevaplamam gerektiğinde katıldı ben zaten cevaplıyorum. O yüzden lütfen rica ediyorum oradan sorularınızı, merak ettiklerinizi detaylı, hani herkesin görmesini istemediğiniz sorularınız vardır ama sorudur yani. Hani detaylı hayatınızda ben böyle istiyorum da şöyle istiyorum da öyle, bunlar katıldı olmaz arkadaşlar. Bakın bunlar sadece seansta olur. Yani biz orada sadece Katılda bütün hayatınıza müdahale etmeye çalışırsak seans alan arkadaşlarımız veya yaşam koçluğunu yaptığımız arkadaşlarımız da yanlış olur. O insanların haklarını yemeyelim lütfen. Bakın bu çalışmayı çok ama çok güzel. Bir de size şunu söylüyorum. Yine altına bırakacağım. Gece biliyorsunuz ki beynimizi nasıl, zihnimizi nasıl programlarsak gündüz onu yaşardık. Bakın onu hayatınız boyunca uygulamanızı istiyorum. Onu da yine bırakacağım aşağıya. Bu verdiğim üçünü mutlaka izleyip, izlemişseniz bile tekrar izleyip bakın yapmanızı tavsiye ediyorum. Akşamdan zihnimizi nasıl programlarsak, sabah öyle uyanıp ve hayatı öyle geçireceğimiz detaylı ve çok güzel bir çalışma vermiştim. Onu mutlaka uygulayın. İzlediyseniz yine söylüyorum yeniden. Açıp saçma sapan birçok şey izliyorsunuz. Hayatınızı değiştirecek güzellikler için biraz kendinize çalışsanız en azından ondan sonra zaten su akıp gidecek. Her şey çok güzel olacak. Lütfen biraz kendiniz için çaba sarf edin. Lütfen kendinizi biraz sevin. Ben kendimi çok seviyorum. Ben kendimi çok iyi hissediyorum. Ben her şeyi başarabilirim. Ben çok iyiyim. Ben çok güzelim. Ben çok başarılıyım. Bunu defalarca kendinize söyleyin. Çünkü ben de sizleri çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Lütfen bu çalışmayı ihmal etmeden yapmanızı tavsiye ediyorum. En güzeline Rabbime sizlere emanet ediyorum. Ben tatildeydim biliyorsunuz, tatilden döndüm ve Kurban Bayramı için dönmüştüm. Tekrar tatilime gidiyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Rabbime emanet ediyorum sizlere. Hoşça kalın.